Kom kanka bir dakika komutan yazdı.
Devre, bu işi, bu işi biliyorsan şey soracağım sana. Bizim şimdi Hakan beş altı yaşına gidecek de burada oyun oynuyor bazen mesela geriden falan oynuyor.
Ha, maşallah.
Burada da işte amcaları gurbette olduğu için hani izlemek istiyor falan.
Evet.
Burada oynarken konuşmasını videoya yansıtabiliyor muyuz?
Devre onu yansıtabiliyoruz diye biliyorum.
He?
Onu yansıtabiliyoruz diye biliyorum.
Ben çünkü denedim beceremedim.
Ses geliyor mu şu an? Devre bir dakika. Sanki golda ses açık bir dakika. Ses geliyor mu? Devre goldan ses geldi mi?
Yok devre gelmedi.
Tamam bir dakika. Onu gördüm ya bir ara.
Ben bayağı bir araştırdım bulamadım.
Dur ben onu bizim kuzenle hallederim. Şimdi takımı ayarlayalım. Oyun planı diyelim. Vay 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 vay. Rafa Silva varken sana yol düşmez kardeş burada. Sen şimdi nane yemedin mi? Ece, Turanga'ya. Ha, oyun planı. Baba Arthur Masuaku. Baba işte e, online'da da böyle. Güzel yapmışlar, sevdim. Yani Ciro Immobile orada oynasın. Amir orada oynasın. Açılsa. Abi ya. Elen, Ricardo, Ernest Muçi. Kene, Ken oynasın mı? İkinci yarı alırız. Semih de ikinci yarı alırız. Ya bırak şu Barış Alper'i Alper'i. Kanka bütün oyuncuların gücü yüksekte, haberin olsun, tamam mı? Öyle ayarladım. Ha. Kanka e, senin e, YouTube kanalında şey çıktı mı?
Bugün Türk futbolunun en büyük derbilerinden birini
Bilgi geldi mi sana?
Everybody, and welcome to today's match.
anlatacağız. Hoş geldiniz.
Bak ben paylaştım grupta var.
Beşiktaş'la Galatasaray bugün karşı karşıya.
Against Galatasaray.
İki devin şimdiye kadarki heyecan dolu karşılaşmalarının ardından bugün de beklentiler bu yönde.
İstersen durdurayım. Sen takımı ayarla. Hı?
Atmosferi anlatmaya gerek bile yok.
Dur.
Tribünler tıklım tıklım. İğne atsan yere düşmez.
Topu taca atıyorum ya.
Türk futbolu bu maçın bu heyecanın hakkını veriyor.
Evet topu dışarı atayım ki dursun.
Bugün bunu görebiliyoruz.
Tamam.
Gerçekten de görülmeye değer.
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün.
Durduracağım şimdi bir top dışarı çıksın. Ya da faul yapayım mı?
Aksiyon başladı bile. Beşiktaş Galatasaray'a karşı.
Bu tür maçlarda en önemli şeyin hücum ve disiplin arasında denge yakalamak olduğunu söyleyebilirim.
Güncellediler ya, bu kadar değildi ya oyun. Hani bence daha da güzel olur.
Tabii kendini göstereceksin ama nasıl göstereceğin de önemli.
Joao Mario topu açıkta yakalıyor.
Orada da ayarlamamız lazım. Yani ben sana şeyde ekleyeceğim.
Yükseklere çıkıyor.
Oyunda ekleyeceğim. Şimdi bak oyunu artık kurabilirsin.
Ve top dışarıda.
Ben seni oyuna girmeden önce eklemem lazım mı ki şey açalım kanka. Mikrofon açalım.
Hedefini bulamadı. Sola yolluyor. Rashica. Abdülkerim Bardakçı. Lemina. Eren Elmalı. Yakasına yapışan ısrarcı savunmadan kurtulmaya çalışıyor. Hacı Ahmetoviç geçmeyi başarıyor. Kurtulmayı başardı. İşte orta. İyi vurdu. Müthiş bir gol.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar. Beşiktaş kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Beşiktaş harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Güzel bir müdahale.
Sağ kanattan şimdiye kadar epey verim aldılar. Burayı rakibin zayıf noktası olarak belirledikleri açık. Denemeye devam edecekler. Savunmanın iki seçeneği var. Ya rakiple ilgilenecekler ya da hedefiyle.
Joao Mario. Sanırım offside. Evet, offside.